Yine Bitezyalı Söğütlü'deyiz. Bakın dere yatağı burası. Gittiğim yola bakın ya. Böyle taşlık. Taş değil, kaya yani bunlar. Dikkat etmek lazım. Burada böyle yerde kocaman bir inşaat çivisi, demir filizler, çubuklar, ne ararsanız var yani bir de. Buralara ev yapmışlar abi. Buraya da sipariş götürüyoruz işte. Düşün. Akla mantığa aykırı da bu yollar. Nasıl imar izni alıyor mesela bu evler, ben ona da şaşırıyorum. Dere yatağının kenarına ev mev, otopark çıkışı, yaya giriş çıkışı. Saçmalık yani ya. Şurada gitmek saçmalık yani. Tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Benim motorumun tekerleri uzun ve ince, daha iyi kavruyor böyle ama bir scooter'la girsem geziniyor yani. Scooter'ı burada, arkası önü her yeri kayıyor. Ha burası işte. Hedefim sağda. Ne dıt, ne dıt, anasını satayım. Dere yatağından gidiyoruz, adam arkadan gelip dıt diyor ya. Bu kadar dangalaklar da var işte.
No.
Zorla kötü söz söyletiyorlar abi. Vallahi billahi. Neyse, yapalım teslimatı bakalım. Neresiymiş ev, neresi ya? Ne numara var ne bir şeye bak. otuz numara neresi? Hadi bakalım. Arayalım, çıkacaklar. Şu karşıdaki ev olması lazım ama. Burası zeytinlik abi, ev dedik. Altı saat. Alttan sonra dere yatağından gitmek. Gitmeme hakkımız var yani. Alo. Sinek buldum. Alo. Selamlar. Siparişinizi getirdim. Ee, sağdaki ilk ev demişsiniz ama e, o sağa girip soldaki mi? Tam önündeyim ben kapının. Kapının önündeyim. Görüşmek üzere. İyi günler. Ahşap kapı işte, önündeyim. Yani Sağ ol, teşekkürler.
Konacığa nasıl çıkarım en yakın?
Buradan girme de. <laughs> Nereden gidersen git. Burası dere yatağı. Girme, böyle dön, o seni ana yola çıkartır. Ya da mecburen buradan sola döneceğim, bir iki yüz metre gideceğim.
Çok mu kötü yol?
Yani ben mecburen girdim.
Merhaba.
Selam.
Selam.
Şey, yol sordular da tarif ediyordum. Şey, nakit mi ödüyorsunuz?
Ha yok, kredi. Aa doğru, kredi kartı getireceğim.
Ha, kredi kartı değil mi?
Bu baş işte, onu vereyim ben.
Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Özür dilerim. Bir laf vardır. Acele şeytandan, yavaşlık Rahman'dan. O yüzden hızlı olmakla acele etmeyi karıştırmamak lazım. Hızlı olmak sakinlikle yapılan bir durumdur. Biraz yavaşlamak da gerektirir. Evet, günün özlü sözünden sonra bekleyişimiz devam ediyor. Alayım kartı. Buyurun. Oo, bunlar nereden geliyor? Hemen alın <laughs> paketi, sinekler uçuştu.
Evet, çok fazla.
Anında şişenin üstüne geldiler.
Çok fazla buralarda. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Hoşça kalın. Küçücük sinekler doldu anında. Her yer. Evet.